Kahvenin tadı enfes olmuş. Ellerine sağlık Kerem komiser.
Rica ederim, ne demek?
İmdat! Yardım edin ayol!
Ne oluyor be? Aa, bu kız bebek Sonic'in sesi. Hey kız bebek Sonic. Aa, bu da kim ya?
İmdat! Pırtlak gözüm peşimde. İmdat! Berca abla yardım et. Ya pış kış gitsene. Bıraksana benim diyorum anne, anlamıyor musun be?
<laughs> Pörtlek göz diyor. Gerçekten de pörtlek göz.
Berca abla al şunu başımdan gitsene be pırtlak göz seni. İmdat!
<laughs> Şuna bakın nasıl paytak paytak koşuyor. Kız bebek Sonic geç eve geç eve giremez bence bu pörtlek.
<laughs> Tamam. Berca abla gelmiyor değil mi? Bıraktı mı peşimi?
Bıraktı da o niye senin peşinde ki, ben onu anlamadım.
Ya sorma ya, gözlüklerimi almaya çalışıyor. Benim diyorum anlamıyor.
E senin mi peki o gözlükler?
Evet benim olmasa niye onun gözünü alayım? Sanki onun pis gözüne kaldım.
<laughs> Neyse gel biz de Kerem komiserle oturuyorduk. İstersen sen de bize eşlik edebilirsin.
Ya bu çok sıkıcı. En iyisi ben içeri gideyim de birazcık oyun oynayayım.
İyi sen bilirsin. Biz burada keyif yapıyoruz. Aslında benim de canım sıkıldı ya. Kerem komiser saklambaç mı oynasak?
Bu çok iyi bir fikir. Hadi oynayalım.
Saklamaç, saklamaç, saklamaç oynamak istiyorum. Ben
<laughs> Ya kız bekleyin çık şuradan ya. Tamam gel. Eşyalarım vardı zaten. Şimdi buradan eşya alacağız. Ama ilk önce nasıl seçeceğiz? Sen mi ebesin ben mi ebeyim, Kerem komiser mi?
Ben ebeyim. Yok sen o sen vazgeçtim.
Yahu tamam çekil ya, ben ebe olurum. Hemen şöyle kaskımı alayım, kılıcımı alayım. Ne alacağım başka? Bunlar sizin, bunları almayacağım. Firework'leri almayı unutma. Bir de çubuk mu almam gerekiyordu? Neyse kılıç yeter bana. Kerem komiser hadi sen de.
Geliyorum. Kalktım, şimdi geliyorum.
O zaman ben şu kapıya yumuyorum. Uf çok da çişim geldi ya. Karnım ağrıdı. Sanırım kahve yaramadı ya. Kahve hep kafeinden dolayı karnımı ağrıtıyor. Tuvaletim de geldi. Saklandınız mı?
Evet sakladım Berca abla. Kerem abi de geldi.
Tamam o zaman geliyorum bak. Çok sıkıştım. Geliyorum kız bebek Sonic. Kapıyı da kapatayım da o pörtlek göz içeriye girmesin.
Kerem abi hadi gel yukarı çıkıyorum ben.
Tamam, geliyorum kız bebek Sonic. Peki nereye saklanacağız?
Bakayım bu dolabın arkasına mı saklanacak? Ya da bu da burası da olmaz. Gel bakalım Kerem abi. Yok ya bu oda da güzeldi. Aha tuvalet çok severim. Gel Kerem abi gel. Tuvaletin içine mi girsek ya? Uuu, dereye girelim. Gel Kerem abi giriyorum. Hoppa.
Kız bebek Sonic, tuvaletlerin içine girmiş olamazsın. Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Burası pistir. Ben hayatta girmem.
Sen bilirsin Kerem abi, burası çok eğlenceli.
Nasıl ya? İyi o zaman ben de geliyorum. Hop.
Tada tadam işte bak ne kadar güzel bir yer.
Şaka mı yapıyorsun sen ya? Buranın neresi güzel? Boğuluyorum.
Anam Kerem abiymişsin. Dur bekle geliyorum seni kurtarmaya. İyi misin Kerem abi?
Yahu sen nereye getirdin bizi? Allah seni kahretmesin. Çıkamıyorum da.
<laughs> Sorun yok, sorun yok. Şimdi kendime gamı içine atıp burayı çok güzel bir yere çevireceğiz. Allah pardon Kerem abi.
Yo! Kız bebek Sonic yeter artık.
Tamam pardon.
Ben gidiyorum.
Gitme Kerem abi gitme. Ben ablaya yakalanıyorsun. Gel buraya.
Ay altıma yapacağım şimdi. Koş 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 koş. 2 dakika mola verir misiniz? Tuvaletimi yapmam gerek. Ay hop şöyle oturdum. Oh be gerçekten çok sıkışmışım. He? O ne böyle? Aa bu da ne böyle be? Firework. Kız bebek Sonic. O şaka yapıyor olmalısınız. Tuvaletin içine girmemişsinizdir umarım. Bu ne ya böyle? Gerçekten tuvaletin içine girmişler galiba. Ben bunları nasıl yakalayacağım? Hey! Oradasınız görüyorum. Durun bakalım küçülüp onların yanına bir gidelim. Tuvaletin içinde ne yapıyorlar ya? İğrenç pis deliğin içine girmişler. Şöyle küçülmeleri alalım bakalım. Bunların hepsi farklı boyut sanırım. Hepsini aldım. Bakayım aynen 1.8, 1.4, 1.16. O zaman biz 1.16 olacağız galiba. Allah yanlışlıkla tuvalete oturduk. Hop aynen 1.16 olacağız. Şimdi hemencik şöyle büyüyorum. Hemen şöyle hop şurada küçüleceğim. Atlıyorum hazırsanız. 1, 2, 3. Burası da böyle be. <coughs> Ay. Kız bebek Sonic, Kerem komiser, siz ne yapıyorsunuz burada ya? Siz şaka mısınız ya?
Berca abla biz senin geleceğini tahmin etmemiştik. Şimdi biz ebelendik mi?
Ya sizin bu delikte ne işiniz var? İğrenç. Burada niye boklar bu kadar birikmiş ya?
Tuvalet tıkanmış. Hadi gelin de şu tuvaleti temizleyelim.
Evet ya iyi olur. O neydi be?
Bekle Game Mode'a geçecek bu seni. Geçti mi?
Yo. Hah geçirdi.
Yo! Yeter ama ya, ben gerçekten gidiyorum ha.
Aa, Kerem komiser aslında tamam sen bilirsin. Nasıl istersen. Kerem komiser birazcık sinirlenmiş gibi.
Of! Her yere takılıyorum ya. Gidiyorum ben.
Eyvah Kerem abi bayağı bir sinirlendi.
Acaba neden sinirlenmiş olabilir? Adamın bokların olduğu yere getirmişsin ya. İğrenç, şuranın haline bak.
Anam biz bunu nasıl temizleyeceğiz? İğrenç kokuyor.
Evet iğrenç kokuyor. Shift bas shift shift basarak daha rahat kırılıyor. Hop. Oo, bazıları çok zor kırılıyor. İy, iğrenç kokuyor burası. Kız büyüksün yesene bunları, çikolataymış bunlar.
<laughs> Sen yesene çikolata işe.
<laughs> Hadi hadi hızlı olalım. Hızlıca şu deliği temizleyelim de gidelim buradan. Bir şey diyeceğim. Siz benim popomu mu gördünüz? Ben burada tuvaletimi yapıyordum.
Yoo, giymedik biz direkt nereye giydik?
Bak ya, neyse inşallah görmemişsinizdir. Ayıp çünkü biliyorsun.
Yok Berca abla yok. Ama sen buraya işedin ya. O çiş geldi buraya. Ay, çok iğrençti. Ay, hem de çok iğrençti.
<laughs> Ben ne bileyim sizin tuvaletin deliğinizde olduğunu ya. Burada ne işiniz varsa. <gasps> Eyvah, her tarafa yayılıyor. Hemen gideyim de üf, bu ne be böyle? Sidik yeri burası. Leş gibi sidik kokuyor. İlk önce bir şu sidikleri kapatalım, durduralım şöyle. Vallahi leş gibi ya. Bunların burada ne işi var anlamış değilim. <laughs> Şöyle hemencik her tarafı kapatalım arkadaşlar. Iiii.
Heh, işte oldu.
Ne helal be, vallahi süpersin. İşte tertemiz oldu. Bir de ne yapsak buraya acı cif mif bir şey varsa döksek mi?
He, domestoslayalım.
<laughs> Süper olur. Burada ne var?
Şaka gibi. Kala delik. Orası delik. Bok çukuruna gidiyor yani şey farelerin orada deliğe gidiyor. Lağma.
Ha, lağım. İyi tamam o zaman. Bir şey diyeceğim. Lağım kapısı kapalı olduğu için burada boklar hapsolmuş olabilir mi?
Bilmiyorum ama bence hiç orayı açmalıyım. Çünkü çok pis kokuyor.
İyi tamam. Hadi gel gidelim o zaman.
Hayır. Hayır Berca abla ben buraya çok alıştım. Burayı ev ortamına çevirmeye ne dersin?
Tuvaletin içinde ev ortamına mı çevireceğiz? Sen manyak mısın ya?
He, ne olmuş yine? Sen de bir tane şu odaya havuz yap. Havuz yeri.
Yahu kız bebek Sonic, bazen gerçekten senin kafanı anlayamıyorum yani. İyi tamam, seni kırmayacağım. Şöyle şuraya bir tane havuz ortamı yapayım. <laughs> Ne alakaysa. Şöyle şuraya kız bebek Sonic'i kırmamak adına güzel bir böyle havuz alanı yapacağım. Hatta şurası havuz olabilir. Aynen, şuranın etrafını şöyle kapatıp buraya şenzonglar koyabiliriz. Evet bakın, sonsuzluk <laughs> havuzu. Hemen şöyle şuraları kapattık mı? Nasıl oldu?
Hani o tuvaletler nerede?
Tamam dur yapacağım, bekle sen bende kal. Hemencik şöyle şuraları birazcık daha kapadık mı? Şimdi şuraya sandalye koyacağım birkaç tane. Şöyle bakalım hangi sandalyeden koyabiliriz. Bir tane sandalye vardı ya. Durun bakalım hemencik onları bulalım. Şurada bir yerde olması lazım. Buldum. Hemencik şöyle sandalyeleri koyalım bakalım. Bir tane kız beksini, bir tane de şöyle bana koyacağım. Oldu mu?
Berca abla ya burası birazcık küçük oldu. Diğer odaya yapsan daha iyi olmaz mı?
Yahu iyi tamam, gidiyorum yapıyorum ya. Bakayım yapınca mutlu olacak mısın? Ne anlıyorsun sen böyle şeylerden, ben anlamadım ki. Buraya niye böyle bir yer yaptırıyorsun onu bile anlamış değilim. Ama yapacağız. Bakalım nasıl bir yer çıkacak hiç bilmiyorum. Tuvaletin içinde farelerin burada yaşaması için bir yer yapacağız. Hemen şöyle suyumuzu koyduk. Şimdi şenzoklar nereye gitti?
Evet, şezlongumuz gitmiş. Şimdi hemen şöyle şuraya beach yazalım. Hangisinden koyalım? Bir tane bundan, bir tane bundan olabilir. Hah, şemsiye de alabiliriz. Şöyle şemsiye de alayım. Başka sahille alakalı bir şey var mı? Şu anlık yok gibi. Şimdi şöyle şuraya sandalyelerimizi koyacağım. Hatta şöyle yapabilirim. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Şöyle bir buraya, bir de şuraya. Şuraya da bir tane zıplama alanı yapabilirim aslında arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle tırmanırız ve zıplarız. Şimdi bir tane buraya şemsiye, bir tane de şuraya şemsiye. Heh, güzel duruyor. Şuraya da merdiven koyacağım. Suya atlama yerimiz olacak. Şöyle renkli <laughs> merdivenler koyalım hatta. Şöyle yukarı doğru dizelim. Bu arada canım arkadaşlarım, sizler de o sırada like atıp abone olur musunuz? Bu kadar yeter gibi. Hoppa! Uhu! Eğlenceli gözüküyor. Evet, burası çok sade gözüküyor. Şimdi burayı birazcık canlandıralım. Bir şeyler ekleyelim. Mesela şöyle kamp yeri yapabiliriz. Tatlış bir tane. Şundan koyabiliriz. Hatta ve hatta şöyle şu salıncaktan da koyabiliriz. Bakalım bütün beğendiğim şeyleri koyacağım. Şu içecek kutusunu da koyalım. Aa, şuna bakın. Şu şemsiyeden kesin koyalım. Şimdi hop, buranın havası değişecek. Hoppa! Vay be, ne kadar güzel bir şemsiyeymiş bu böyle. Şöyle şunu da yanına koyalım. Şuraya da içecek koyalım şöyle. Oh, yeme de yanında yat. Bunu nereye koysak acaba? Bunları şöyle köşelere mi koysak? Hani böyle havuzların başında böyle bir yer oluyor ya. Hatta bir şey diyeyim mi? Biz bence bu havuzun başını güzelleştirelim. Şöyle şuradan buraya su akıyor gibi olsun. Evet, mükemmel olur. Şöyle şuraları da kapatalım. Şu köşeleri kapatacağız. Bakayım. Aynen. Arkadaşlar şimdi aklımdakini yapınca anlayacaksınız. Şöyle şurayı da kapatıyoruz. İşte mükemmel oldu. Şimdi buradan buraya su akıtacağım. Siz anlamamış olabilirsiniz ama şimdi şöyle yaptığımda görüyorsunuz ki çok güzel bir yer oldu. Hatta bir şey değil mi? Burayı kaydırağı bile çevirebiliriz ha. Evet evet, durun bakalım. Şöyle yaparsak kaydırak nasıl yapılıyordu? Şuradan şöyle aşağı doğru hop insin. Bakayım oldu mu? Oldu gibi, aynen. Bir buradan kayarız, bir de şuradan. Şöyle yapalım şurayı da. Ha, vallahi mis gibi oldu bence. Bakayım. Evet, kaydıraklı bir havuzumuz oldu. Şöyle şurayı da düzeltelim. Şöyle şuraları da koyalım. Kız bebek Sonic nasıl oldu? Bak buradan böyle küçük bir kaydırak yaptım. Bence beğenir. Birazdan bakmaya gelir diye düşünüyorum. Hop, şuraları da şöyle su dolduralım bir sürü bir sürü. Oo! Evet, girişlerimiz ücretli olacak bu arada arkadaşlar. Şurayı şöyle yaparsak düzelir mi? Aa, daha da bozuldu. O zaman şöyle yapalım. Buraya ne oldu şimdi? Burası bozuldu. Şurada fazlalık su var galiba. Şurayı hemencik şöyle düzeltelim bakalım. Buradan su alırsak hop, aldık mı? Burayı ne yapacağız? O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bir saniye, hemencik şurayı düzeltmek amaçlı şöyle bir şey yapacağım. Eyvah! Düzeltmeye çalışırken daha da çok bozuldu. Bakayım. Heh, oldu. Hemen şöyle şurayı geri açıyoruz. Aa, bura niye böyle oldu ki şimdi? Anlamadım vallahi. Şuraları mı kırmamız <laughs> gerekiyor?
Yahu bura niye böyle oldu şimdi ya? Durun bakayım, düzelteceğim ben burayı. Hey kız bebek Sonic, bakıyor musun kaydırağımıza?
Geliyorum bir saniye, burayı yapıyorum. Allah Allah. Benim işime engel olmazsa sevineyim.
Aa, bura niye böyle oldu ya? Ya ben burayı su doldurmaya çalıştım da burası birazcık birbirine girdi.
Dur ben düzelteyim, burayı daha mı düzgün yapmak istiyorsun?
Evet ya, yaparsan... Hı, ne yaptın böyle?
İşte buraya koydun hemen şu gidiyor.
Vay be, helal olsun valla. Benim hiç aklıma gelmemişti. İyi, ben de bir içeriye bakayım. Bakalım neler yapmış buraya. Oo, salon yapmış ve yatak odası yapmış. Valla helal olsun ha. Hatta ben şöyle şuraya bir tane daha dolap koyacağım. Şu iğrenç pis yer gözükmesin. Heh, şimdi daha güzel oldu. Bakın, evet, şu kapı gözükmesin.
Heh, olmuş işte. Evet, başka ne yapabiliriz?
Başka, bu mesela buranın arkasına güzel bir mutfak güzel, iyi gider. Hatta şöyle yapalım. Buraya güzel bir yemek masası yapalım. Yanına mutfak yapalım. Ne dersin? Şöyle şurada bir yemek masası olsun.
Ulu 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 ulu, çok iyi olur.
<laughs> Manyak ya. Hemen şöyle sandalyelerimize koyalım. Bir dakika, sandalyeler neredeydi? Hemen gidelim bakalım, şuradan seçelim. Ha, şimdi bu masanın sandalyesi vardı. Onu bir arayacağım. Bulabilirsem ondan koyacağım. Neredeydi, neredeydi? Şu kitapları da alalım. Bunları da koyarız. Bakalım bakalım, kitap okuma köşesi yapabiliriz. Çok tatlı olur. Şöyle ortaya sehpa koyabiliriz. Bir de şurada şu sandalyelerden alabiliriz. Ama bunlar eve uymaz ya. Bunları boş verin. Aradım sandalyeyi bulamadım ya. Kız Bebek bu masanın sandalyesini koyar mısın?
Tabii ki de Berca ablacığım, hemen koyuyorum.
Teşekkür ederim. Hatta bir şey diyeceğim. Bir dakika. Ay, yanlış yazdım. Bakalım şöyle tekrardan. Sanki ben biliyordum onun yerini. Burada bir yerdeydi ya. Eminim çünkü. Bakayım. Hop. Heh, buldum işte.
Tamam değil, ben koydum.
Tüh ya. Neyse, ben de şuralara koyayım. Bir orada bir de burada olsun. Bence gayet mükemmel oldu. Şuraya da şöyle bir... Ha, buraya tamam buraya bir şey yapmayacağım. Şuraya okuma köşesi yapalım arkadaşlar. Şurada küçük tatlış bir kitap okuma köşesi olsun şöyle. Televizyona yakın olmasın, şurada olsun. Şuraya da kitaplarımızı dizelim. Oh, bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Buraya kitaplık koyacağım. Şöyle duvarda kitaplığımız olsun. Mesela şunu alabiliriz, bunu koyabiliriz, bunları koyabiliriz, bunu da koyabiliriz. Oo, bayağı bir kitaplık seçeneği varmış. Şimdi hemencik şu sandalyenin arkasına şöyle bir kitaplık. Şuraya da bu olmaz. Şöyle bir kitaplık. Aynen, güzel oldu. Bu televizyon niye önde kalmış böyle? Şöyle geriye alalım bunu da. Şu ampulle <laughs> geriye alalım. Bu kız büyük niye böyle yapmış ya?
He, öne mi koymuşum? Hiç fark etmedim.
Acaba neden? Şuraya da şöyle şunu mu koysak? Nereye koyalım? Bunun üstüne olmaz da şöyle yapabiliriz. Bu kitapları bunun üstüne koyup buraya da şunu koyabiliriz. Oh, çok tatlı oldu. Şuraya bir tane daha mı ışık koysam ya? Aynen, bir tane de orada ışık dursun. Buraya mutfak yapacağız.
Ben piyano koyacaktım.
Hayır, burası mutfak olacak dediysem mutfak olacak. Piyanoyu buraya koyalım.
Olur Oh my god. Vay be, piyano gerçekten iyi oldu.
<laughs> Gerçekten iyi oldu. Bakalım piyano yazınca piyanonun oturma yeri çıkıyor mu diyecektim. Çıktı tabii ki de. Şöyle piyanoya da oturma yerini koyalım. Oh, mükemmel oldu. Buradan da şöyle yürüme yolumuz olsun. Hani buraya mutfak?
Buluyorum, arıyorum, bir dakika.
<laughs> Tamam, ben de bakayım. Şurada mutfaklar var. Şu küçüklerden mi koyacağız mutfak olarak? Yoksa diğerlerinden mi? Kahverengilerden mi?
Dur hemen hallediyorum. Şu pembe renklerden mi koyayım, bunlardan mı?
Ben de sana aynısını sordum demin.
Tamam ya, bu oda gibi.
Evet oldu da şöyle yapalım. Şuraya bence buzdolabı gelsin. Hemen ben buzdolabını koyayım şöyle şuradan. Hop aldım. Şöyle buzdolabı burada olsun.
Tamam, o ne? Ocak, fırın mırın.
Evet hepsi olacak ama bir dakika. Eyvah, yanlışlıkla yanlış dolabı kırdık. Şurası musluk olsun kız büyük Sonic. Şuraya da çekmece mi koymuştun? Ne koymuştun sen buraya? Yok, çekmece varmış zaten. Şu düz dolabı koyuyorum. Hop işte böyle. Nasıl oldu? Bence gayet tatlış oldu.
Evet, bir şey eksik ama ne?
Dolap, yukarı dolaplar. Bakayım. Aa, bir de fırın eksikmiş. Fırın aldım. Şöyle yukarıya da dolaplar alalım. Dolapları o neye orada?
Yukarı mı oldu?
<laughs> Sence yukarı olmadı mı? Bence evet, yukarı oldu bence. Bakayım. Oh, mükemmel duruyor. Fırını da şöyle koyduk mu? Vallahi mükemmel oldu. Bir de burası boş kalmış. Buraya ne koyabiliriz? Bakayım, ütü koyabiliriz. Hemencik şöyle ütümüzü de koyalım şuraya. Olmuyor. Halılardan dolayı olmuyor sanırım. O zaman ütü burada da olmaz ki. Bakayım bir şuradaki halıyı kırsak şöyle. Heh, tamam. Şimdi oldu işte. Ütümüzü de koyduk. Başka ne koyabiliriz? Bakayım şöyle başka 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 başka. Ne oldu, ne oldu?
Baksana Berca abla nasıl olmuş?
Oh, işte şimdi güzel olmuş. Evet, mükemmel gözüküyor.
Daradadam, işte finito.
Finito ne be?
İşte finish yani bitti demek.
<laughs> Manyak ya. Yeni yeni kelimeler üretiyor. Şimdi bakalım şu masamıza da yiyecek içecek koyalım. Şöyle hemencik içeceklerimiz, tatlarımız. Yahu tuvaletin içine yaptığımız şeye bak ya. Gerçekten aklım almıyor.
Ya ama ben oraya şiş koymuştum ya.
<laughs> Bakayım diğer odaya bir de bakalım. Aa, sen buraya sadece suyu düzeltmişsin. Buraya hiçbir şey koymamışsın. Gel şuraya şöyle bir barbekü köşesi yapalım. Ne dersin?
Oley oley, güzel oley.
Şuraya barbeküyü koydum. Bir de hemencik oturma köşesi koyalım şöyle. Şunlardan koyacağım arkadaşlar. Şunlar çok tatlı durur diye düşünüyorum. Bir de belki şunlardan şöyle koyabiliriz. Tamamdır. Şimdi bunları nasıl koyalım? Şöyle mi koyalım? Kız büyük Sonic buraya kum koydu. O zaman şöyle yapalım. Şurada bir tane şöyle bir oturma köşesi olsun. Ne diyorsunuz? Şöyle şöyle oldu mu? Böyle olmadı. Şöyle yapalım. Buradan şöyle şu tarafa doğru dönsün de. Bunun sanki ortası vardı ya. Bir bakayım ortası nerede bunun? Ortası nerede bunun be? Ortası?
Bunun ortası nereye gitmiş? Bunun ortası da vardı. Ortası bu mu acaba ya? Bir dakika. Sanırım ortası bu. Ha evet, ortası buymuş. Tamam. Bakın böyle dönüyor gördüğünüz gibi. Ve de şurada şöyle bitsin ya da direkt şurada bitsin. Hah, çok tatlı oldu. Şuraya da şöyle bir tane masa koyabiliriz. Barbekü yapacağız ya. Masada da yemekleri yeriz. Bakayım. Evet, güzel gözüküyor. Bir de. Aklıma çok güzel bir şey geldi benim. Bir saniye, son bir dokunuş yapacağım. Bu senin çok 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 hoşuna gidecek. Hazır mısın? Koyuyorum ve koydum.
Vay be! Vay be! Şimdi oldu işte.
<laughs> Nasıl sevindi. O zaman şöyle yapalım. Şu şemsiyeyi alalım. Şu tarafa koyalım. Bakayım. Olmadı gibi ya. O zaman bu şemsiyeyi kıralım. Ne dersin? <gasps> Eyvah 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 eyvah.
Ya Berca abla ya.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Bir şey yok. Bence gayet tatlış oldu. Ne dersin?
Evet çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Bayıldım bayıldım. Enfes gözüküyor.
<laughs> Tamam dur, sakin ol. Şu balonları nereye koyabiliriz? Bakayım şöyle süs olsun. Oh, çok tatlış oldu ya. Şöyle kedileri, köpekleri, bir şeyleri, kaplan mı aslan mı, bunu da koyalım. Evet, gördüğünüz gibi çok tatlış bir yerimiz oldu. Hadi gel havuza atlayalım.
Ben trambolinden, rampadan, ilk kaydıraktan mı? Buradan atlaşım.
Tamam, atla oradan. Hadi sen oradan atla, ben de buradan. Hoppa.
Woohoo! Çok eğlenceli.
Dur ben de geliyorum, ben de deneyeceğim. Şimdi hemencik şöyle çıkalım bakalım. Hoppa. Hoppa. Woohoo. Gerçekten çok eğlenceliymiş bu ya.
Vay be! Var ya burada çok eğleneceğiz.
Evet, şöyle salonu da göstereyim size son kez.
Ay! Son bir dokunuş yapacağım.
Tamam, yap bakalım, ne dokunuşu.
İşte hazırsanız dalalalım.
Vuuu, güzel oldu evet. Şimdi ev daha da ferah gözüküyor ama burada niye iskelet kafası yanıyor?
Dur bir dakika. Düzelteyim, bekle bakma Berca abla.
<laughs> Tamam, bakmıyorum. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi burada da çok tatlış bir odamız var. Bu kapıyı açmayacağız. Orası lağım odasıymış, lağım yeriymiş.
İşte dalalalım.
Oo evet, şimdi daha tatlı oldu da. Bunlar ne ya? Antik kuntik resimler koyuyor.
Yahu ben aslında bunu koymak istemedim. Bakma.
<laughs> Tamam, bakmıyorum. Bakın burada da kız bebek ütünün üstüne kum saati koymuş. Kum saatinin ütünün üstüne ne işi var ya? Anlamadım.
<laughs> Boş ver Berca abla, gel gel nasıl olmuş?
Heh, şimdi olmuş işte, vallahi mükemmel gözüküyor. Gördüğünüz gibi böyle tuvaletin içinde evimiz var artık. Gizli bir evimiz var burada. O zaman bu tuvaleti daha kullanmıyoruz. Yeni tuvalet alıyoruz.
Evet yeni tuvalet alıyoruz. Arkadaşlar da lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve de Berca ablanın Ne diyorduk? 1 milyona aboneye özel PlayStation hediye edeceğiz. İnşallah para çıkar.
<laughs> İnşallah sana çıkar, ne diyeyim. Arkadaşlar 1 milyon abone özel PlayStation hediye edeceğiz. Eğer siz de katılmak istiyorsanız yorumlara katıldım yazıp kanalıma abone olup videoma like atmanız gerekiyor. Bu üç kuralı yerine getirdiğiniz takdirde PlayStation'ı kazanmaya hak kazanıyorsunuz. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atın bence. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.